Tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan pandemi şartları sebebiyle yaşam sanatlarımızda değişikliğe gitmek zorunda kaldık. Artık daha sağlıklı besleniyor, kişisel hijyenimize dikkat ediyor, sosyal mesafe kurallarına uyuyor ve daha sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz. Sportif faaliyetlerimize kaldığımız yerden devam etmeye çalışıyoruz. Bu yüzden evlerimizi spor salonuna çeviriyoruz. Fakat bu sefer daha büyük bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Yaşam alanlarımızı daraltıyoruz. İşte bu yüzden yaşam alanımızı daraltmamak için ve hareketsiz kalmamak için Xiaomi'nin yürüyüş ve koşu bandını inceleyeceğiz. Xiaomi yürüyüş ve koşu bantlarını klasik yürüyüş ve koşu bantlarından ayıran en büyük özelliği katlanabilir olması ve taşınabilir olması. Ev içinde rahat hareket ettirebilmeniz için ön tarafta iki adet tekerlek bulunuyor. Ürünü diğer koşu bantlarından ayıran en büyük özellik ürünün katlanabiliyor olması. Ürün 180 derece katlanabilir ve uygun mobilya ortamlarınızda mobilyalarınızın altına yerleştirebilirsiniz. Ürün katlandığında 15 santim yüksekliğiyle sadece 0,2 metrekare yer kaplar. Alüminyum alaşımlı yapısı sayesinde sadece 33 kilogramlık bir ağırlığa sahip. Üründe 3 farklı mod bulunmaktadır. Yürüyüş modu, hafif tempo koşu ve koşu modu. Koşu modunda maksimum 10 kilometreye kadar hız yapabilirsiniz. Ve isterseniz bunu hem akıllı telefonunuzdan, hem kumandanızdan, hem de otomatik modda sadece panelin ön tarafında durarak kontrol edebilirsiniz. Ürünü akıllı telefonlarınızdan uygulamaya bağlayabilir, uygulama üzerinden otomatik mod, manuel mod geçişlerini yapabilir. Otomatik modda ön tarafta durduğunuz anda çalışmaya başlayabilir, arka tarafa geçtiğiniz anda ürünü çalışmasını durdurabilirsiniz. Ürünü uygulamaya bağladığınız zaman uygulama üzerinden attığınız adım, yaktığınız kalori, toplam sportif faaliyetinizin ne kadar sürdüğünü zaman olarak kontrollerini sağlayabilirsiniz. Yürüyüş ve koşu bandının kutu içerisinde çıkan emniyet kemeri sayesinde olası bir dikkat dağılması durumunda koşu bandından indiğiniz anda koşu bandı çalışmayı durdurur.
Xiaomi yürüyüş ve koşu bandı ile beraber sporla kalın, sağlıkla kalın.